Sayın Hocam, sonsuz saygılarımı sunuyorum öncelikle. Sizlere ve ekranları başındaki bütün insanların Ramazan'ını kutluyorum. Tuttukları oruçlar, <clears throat> yaptıkları hayırlar ve ibadetler kabul olsun inşallah. Hocam benim sorum şudur. Bizim dinen öğrendiğimiz bir elin verdiğini diğer elin görmemesi lazım. Buna da kalben de inanıyorum ve destekliyorum. Ama insanlarımız siz sanatçısınız, halkın sizlerin yaptıklarını görmesi lazım ki örnek alsınlar diyorlar. Her ne kadar ben bunu tasdiklemiyorsam, ben desteklemiyorsam da sizden bu konu hakkında bilgi almak istiyorum. Tekrar sizlerin ve bütün ekranları başındakilerin Ramazan'ını kutluyorum. Önümüz bayram, bayramınız kutlu olsun diyorum ve bütün Türkiye'ye evde kal Türkiye diyorum.
Evet, <clears throat> çok sevdiğim bir <clears throat> sanatçı kardeşimiz sevgili Latif Doğan. Teşekkür ediyorum sevgili Latif'e. Allah hayırlı ömürler versin. Sorduğu soru hepimizin muhatap olduğumuz bir soru aslında. Yani Latif'in de dediği gibi iyilik yapıyorsunuz, söylemiyorsunuz, ya niye yapmadınız diye bu sefer birileri Allah adına sizi sorguluyor sanki. Halbuki yapıyorsunuz. Söylüyorsunuz, diyorsunuz ki şu kadar öğrenciye burs verdim, şu kadar para şunu aldım, bunu aldım. Bir yılda şu kadar kişiye yardım ettim, şu kadar kişiye ekmek şunu gönderdim, bunu gönderdim. Neyse şu bina yaptım, şunu yaptım, şu hizmeti yaptım. İnancımız için veya fakirler için diyorsunuz. Bunu dediğinizde de bak bak diyor bu sefer yaptığı şeyi insanların önüne, gözüne, yani gözüne sokuyor diyor. Verirseniz, yani Allah bilsin, kimse bilmesin dediğinizde üstünüze geliyorlar, zorluyorlar sizi konuşmaya. Yaptığınız iyiliği, yaptığımız iyiliği. Hepimiz için geçerli bu. Ama açıklarsanız gösteriş yapıyorsunuz, rüya yapıyorsunuz diyor bu sefer. Peki, ama Kur'an-ı Kerim bunun cevabını veriyor sevgili Latif. İn tubdu sadakati fe ni'imma hiye ve in tuhfuha ve tutuha el fukara fe huve hayrun lekum. Bakara suresi. İn tubdu sadakati fe ni'imma hiye. Sadakaları, iyilikleri, bağışlarınızı açıkça ilan ederseniz o ne kadar güzel bir şeydir. Bakın Kur'an-ı Kerim açıkla ilan ediyor. İlan ediyor. Bu güzel bir şey diyor. Ve in tuhfuha ve tutuhel fukara'e, ama eğer sadakaları, zekatınızı, iyiliklerinizi, sadakayı ayırabiliriz, zekatı ayırabiliriz. Zekatı açıkça vermekte de fayda var, farz olduğu için. Eğer gizler ve fakirlere gizliden verirseniz o sizin için daha hayırlıdır. Toplum için hayırlıdır demiyor bak. Sizin için daha hayırlıdır. Çünkü Allah sana yazıyor defterine. İnsanlar bilmiyor, sen yaptığın binlerce bağış Allah'ın defterinde duruyor. Ama eğer açık verirseniz o ne iyidir? Çünkü teşvik edicidir. Onun için bazen işte yardım edin dendiğinde her birimiz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hepiniz öyle yapıyorsunuz. Bu riya değil. Gösteriş değil. Çünkü riya veya Allah için yaptığını kim biliyor peki? İnsanın imanını, niyetini ölçen bir dedektör var mı? Yok öyle bir dedektör. O zaman riya olup olmadığını, gösteriş olup olmadığını biliyorum diyen yalancıdır ve sahtekardır.
Kim olursa olsun. Peki kim bilir? Sadece Allah bilir. Niyetleri Allah bilir. O zaman ölçü ne? Sevgili Latife dediğim gibi açık ilan ederseniz ne iyi, gizli verirseniz sizin için daha iyi. Bakın Kur'an öyle diyor. Açık verirseniz ne iyi, feni'imma hiye. O ne kadar güzel bir şey. Açık ver diyor. İlan et. Gizlersen şayet, ki açık vermeyi zekat için yorumlayanlar var. Gizlerseniz o sizin için daha hayırlıdır. Hazreti Ali şunu yapıyordu. 4 lirası vardı. Birini açık verdi, birini gizli verdi. Birini gece verdi, birini gündüz verdi. Ölçü bu. O zaman yapmamız gereken şu, Kur'an'ın ve peygamberin ölçüsü neyse onu yapacağız. Kimilerinin konuşmasına, şuna buna itibar etmeyeceğiz sevgili Latif kardeşim. Teşekkür ederim. En azından çok çok sorulan bir soruydu bu. Defaatle geldi. Biz ilan edelim mi, etmeyelim, verelim mi, vermeyelim. İş adamları bunları soruyor bazen bizlere. Hocam gıda göndersek riya etti, gönderdi diyorlar. Gösteriş yaptı. Göndermesek bu sefer niye yardım etmiyorsun diyorlar. Ne yapmamız gerekir diye o kadar bize soru soruluyor ki birebir cevap veriyorduk. Bugün en azından daha açık ve net Kur'an-ı Kerim ayetine dayanarak cevabımızı vermiş olduk. Teşekkür ederim bu güzel sorunuzdan dolayı. Bir WhatsApp görüntümüz.